Günaydın. Günaydın. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz efendim? Bugün Çanakkale'ye gidiyoruz. Şu anda saat 5'e 20 var. Çık çık çık. Pıs, pıs, pıs. Anne bu arada ben dikkat etmedim ama sen çay doldurabildin değil mi?
Evet. Çoktan ben bir yudum içtim.
Geliyoruz.
Yine bu ağacınki gibi olmuyor ya. Tamam, artık benim doğalda gelince.
Götüreceğiz.
Tamam. Tuğla gibi oluyor zaten.
Tuğla gibi.
Onu eritiyorlar. Ha.
Buyurun. Ama ne yenebilir?
Teşekkür ederim.
Kötü gözden çıkar.
Business, business.
Yapacak bir şey yok. 1, 2, 3, 4.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, buradan yürüyüşle gidiyoruz. Hadi bakalım.
2 milyon, 2 milyon geldi, 2 milyon geldi.
Niye kameranızdan?
Vlogger. Yeah man.
O bana ağırlık olur. Ben şu an onu taşıyorum.
Vlogger.
Ya arkadaşlar telefon var, neyinizi etmiyor. Hadi devam.
Vlogger ya. Ablam.
Garip istekler.
Recep mi? Ramazan mı? Kenan mı? Ramazan geliyor. Rem.
Kim dedi? Anneme biri demiş ki yukarısı soğuk. Kim o? Ben şu an yandım çünkü. Dede biraz daha hızlı yürüyebiliyor musun? Allah'ım ya Rabbi ya. Allah Allah.
Ya biraz mor bir tadı var.
Bana sözü verirler.
Evet.
Evet, yukarıdakiler bu manzarayı kaçırdılar.
Evet. Resim çeker atarız biz de onlara.
Nispet. Çöplük olarak görüyor amca adamlar. Yukarıda atacak çöpleri yok adamın.
Çiçeğim.
Gel şöyle şöyle gel. Şöyle. Bayılacağım gibi ben şimdi.
Yahu ben şu an evlerin üstünde güneş enerjisi çalışsın diye konulan şey gibi hissediyorum.
Kekik mi amca? Kekik mi? Yukarıda.
Onlar toplamışlardır ya. Bu kadar uzun değil bu arada. Gelebilirler.
Hocam ben buraya oturamam yalnız. Masayı ortalamanız lazım.
Ortaları birazcık.
Eyvallah.
Ama bu tadımlık oldu. Bu bir kişiye bu kadar. Acaba 5 bardak değil 4 bardak.
Ne oldu?
5 bardak değil 4 bardak mı yapsak? Hani.
Neden olmaz?